Allah'ın rahmeti gazabını daima yenmiştir. Allah'ın rahmeti hakimdir. Allah kullarını bağışlamak istiyor yani. Baha Allah'ı değil, bahane Allah'ı derler öyle avam arasında. Şimdi bazen Mesnevi Nuriye'de de var. Bazen çok ufak zannettiğin bir hayır hasenat öyle bir değerde olur ki seni ebediyen ihya eder. Rıza-i ilahiye muvafık gelir. Allah o anda ondan razı olur. Allah razı olursa, Allah'ın razı olması için çok yüklü, çok büyük, çok bilmem ne olması şartı yok ki. Allah ilk kalbe bakıyor, ihlasa bakıyor, samimiyete bakıyor. Samimiyetle yaptığın bir hayır belki kainatı dolduracak, belki cennete sebep olacak bir netice veriyor. Bu ekseriyetle Rabbimizin affetmesi bu sebepten, yani bu ölçüyle oluyor. Yani e, hayrın, hasenatın şerre galebesi çok hayır etmiş, çok hasenat yapmış, çok şu yapmış, çok bu yapmış ile değil. İhlas ile, samimiyetle ne yapmış? Bir zerre ihlaslı amel, batmanlarla halis olmayana müreccahtır. Bir, batla, bir, bir zerre ihlaslı amel, batmanlarla halis olmayana müreccahtır. Medar-ı necat ve halas yalnız ihlastır. Bu ölçülerle burayı düşünmek lazım geliyor. Yani hiçbir iyiliği küçük görme. Hiçbir kötülüğü de küçük görme. Öyle bir kötülük yaparsın, basit bir şeydir ama ebedi seni mahkum eder. Dikkat et, hazır et, dikkatle bas. Bir, bir tane de bir şeyde batma diye söylüyor. Evet.